Evet, Ankara Sosyal Bilimler Vakfı'na böyle bir proje hazırlayıp, Avrupa Birliği tarafından desteklenen bir proje hazırlayıp, söz konusu aile kütüphanesinde yer alan kitapların dijitalleştirilmesiyle ilgili sundukları katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de bu projeye bir nevi katkı olsun diye düşündüğümüz için kendi şahsi kütüphanemizin bir kısım kitaplarını söz konusu projede dijitalleştirilmesi için açtık. İnşallah söz konusu proje herkes için faydalı olur diye düşünüyorum.
Bu kutunun içerisinde görmüş olduğunuz kitaplar Trabzon ilinin Dernekpazarı ilçesine bağlı, bugün Çalışanlar diye isimlendirilen, vaktiyle Hola-i Kebir diye bilinen bir köyde bulunan kitaplardır. Osmanlı döneminde ulema ailelerinden biri olarak bilinen Mandanzadeler sülalesine aittir bu kitaplar. Sülale yöreden nam salmış bir sülale idi, ilmiye sınıfına mensup olarak. Fakat daha sonra Cumhuriyet döneminden itibaren ailede bu kitapları okuyup anlayacak kimse kalmadığından dolayı kitaplar ulema ailesinden günümüze intikal eden eski ahşap evde metruk halde bırakılmıştır. Evin içerisindeki bütün eşyalar oradan intikal ettirildiği halde kitaplar evde bırakılmış. Fakat vaktiyle bu kitapların sahibi olan hocalar kitapları koruyabilmek için gerçekten güzel bir kütüphane kurmuşlar. Kütüphaneyi de evin çatı katında ahşaptan imal etmişler. Normal şartlar altında kitapların orada zarar görmesi pek mümkün değildi. Fakat on yıllarca eve kimse uğramayınca aç kalmış farelerin hışmına uğramış bu kitaplar maalesef. Ahşap dolabın bir tarafından delik açan fareler kütüphaneye girmek suretiyle oradaki yüzlerce yazma eseri maalesef zayi etmişlerdir. Bunlar o eserlerden arta kalan, kurtarılabilen sadece birkaç ciltten ibaret yazma eserlerdir. Gördüğünüz gibi onlar da zaten büyük oranda zayi olmuştur. Bir anlamda ibret vesikası olsun diye bu kitapları biz oradan temin ettik. Şu görmüş olduğunuz mesela yazma bir Kur'an-ı Kerim'dir. Fareler bunu bu hale getirmişler. Biraz da rutubetten dolayı iyice birbirine yapışmış hale gelmiş bu yazma Kur'an-ı Kerim. Kütüphaneden bugüne intikal eden bu eserlere baktığımız zaman bir iki kitap hariç tamamının yazma olduğunu gördük. Bir kısmının hala tarihleri üzerindedir. Hicri 1000 yılından itibaren 1000-1300 yılı arasına kadar tarihlendirilebilen çeşitli kitapların burada bulunduğunu görüyoruz.
1300'den
Hicri 1000 yılı ile Hicri 1000 yılı ile 1300 yılı tarihleri arasında tarihlendirilmiş bu kitaplar. Belki daha eskileri de vardır ama çoğusunun tabi tarihin yazılı olduğu bölümleri yırtıldığından dolayı bunu söyleyemiyoruz.
Başta İslami ilimler olmak üzere pozitif bilimlerle alakalı hemen hemen her sahaya ait kitapları görmek mümkündür. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, akaid, kıraat ilmiyle alakalı kitaplar var. Sarf, nahiv, belagat ilmiyle alakalı kitaplar var. Özellikle astronomi ile alakalı rubuh tahtası yapmaya yönelik o konuları anlatan kitapların olduğunu da yine görmek mümkün. Çok çeşitli gerçekten kitaplar var içerisinde. Fakat dediğim gibi bunlar sadece ibret maksatlı olarak temin ettiğimiz kitaplar. Bunların dışında iki büyük çuval oradan kitap hurdasını çıkartıp maalesef çöpe atmak zorunda kaldık. Tamamen saman çöpü haline dönüşmüştü bu kitaplar. Onları hiç kullanamaz hale olduğundan dolayı maalesef onları atmak zorunda kaldık. Sadece bunları getirebildik. Bunların içerisinden de yapmış olduğumuz seçkilerle tek tük birkaç tane mecmuanın içerisinde bulunan risaleleri kurtarabildik. Maalesef bunlar Of Çaykara Vadisi'nde zayi olmuş aile kütüphanelerinden sadece birinde bulunan kitaplardır. Bunun gibi onlarca aile kütüphanesinin yörede zayi olduğunu biliyoruz. Bir kısmı bu şekilde bir takım hayvanların zarar vermesi neticesinde zayi olmuştur. Bir kısmı yangınlarda zayi olmuştur. Bir kısmı rutubetlerden dolayı zayi olmuş. Önemli bir kısmı da aileler tarafından daha sonra göçler dolayısıyla bölge dışına çıkartılmıştır. Kitapların bir kısmı da daha sonra maalesef gerek aile bireyleri tarafından gerekse köyde bulunan kimseler tarafından alınıp satılmak suretiyle yine elden çıkartılmıştır. Yörede az sayıda kalan bu aile kütüphanelerinin, özellikle bu kütüphanelerde bulunan yazma eserlerin ve nadir olan basma eserlerin bu projede olduğu gibi farklı projelerle kayıt altına alınması, dijital ortama aktarılması ve araştırmacıların hizmetine sunulması son derece önemli bir husustur. Tarihi ve kültürel mirasın bu şekilde muhafaza edilebilmesi herhalde bu yeni nesillere bırakılabilecek en önemli hizmetlerden bir tanesidir diye düşünüyorum.
Ben Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yaklaşık 35 yıl görev yaptım. Bu görevimin içerisinde benim için son derece kıymetli olan bir görev vardır. O da Süreli Yayınlar ve Kütüphaneler Daire Başkanlığı'dır. Süreli Yayınlar ve Kütüphaneler Daire Başkanlığım sürecinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni kütüphanesinin oluşturulması, mevcut eserlerin kataloglanması, açık raf sistemine geçirilmesiyle ilgili büyük emeklerimiz oldu. Bu çerçevede tabii ki yine kütüphanenin hizmetleri bağlamında yazma eserlerin kataloglanması, verilerin özelliklerinin tespit edilmesi, iklimlendirilmesi, muhafaza edilmesi, kataloglanması ve bilim dünyasına sunulmasına yönelik hizmetlerimiz oldu ve bir veri tabanı üzerinden. Bu çerçevede gerçekten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın öteden beri var olan yazma eserlerini toplumla buluşturma adına önemli katkılarımızın olduğunu düşünüyorum. Bir defa yazma eserler gerçekten hem bilimsel hem sanatsal değerleriyle hem kültürel mirasımızı geçmişten günümüze taşıma özellikleriyle bir milletin gerçekten sahip olabileceği en önemli hazinelerdendir. Bu hazinelerin, bu kültür hazinesinin yeni kuşaklara ulaştırılması, bilim dünyasına tanıtılması, eserlerin tespit edilmesi, bir anlamda tertip edilmesi, kataloglanması son derece önemli bir husustur. Bu bağlamda Türkiye sahip olduğu el yazmalarıyla en önemli kültür mirasına sahip ülkelerden birisidir. Gerçekten Türkiye'de pek çok kütüphanede son derece kıymetli yazma eserleri, nadir eserler bulunmaktadır. Haddi zatında el yazmaları bir ülkenin tarihi kaynaklarının yanında sahip olduğu bir bilgi birikimi de yansıtması açısından son derece önemlidir. Bu bilgi birikimini en iyi şekilde yararlanmanın yolu elbette ki bu eserlerin doğru tespit edilmesi, okuyucuyla, araştırmacıyla buluşturulmasıdır. Benim el yazması eserleriyle aslında tanışmam, buluşmam İlahiyat Fakültesi'nde okuduğum yıllara dayanır. 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuduğum sırada bir hadis hocamız vardı. Profesör Doktor Ali Yardım, ruhu şad olsun. Hadis derslerinde özellikle yazma eserlere sıklıkla atıfta bulunur. Bizim kütüphanelerimizde var olan eserlerin çokluğu ve bunların üzerinde çalışılması ve bu eserlerin ilim dünyasına kazandırılması yönelik hakikaten her derste neredeyse bahsederdi. O süreçlerde yazma eserlere karşı benim bir merakım oluştu. Ve yüksek lisansta da yine Profesör Ali Yardım hocamızdan Araştırma Teknikleri isminde bir ders almıştık. Bu derste söz konusu eserlere yönelik fiziki olarak da temas etme imkanımız oldu. Artık ben yüksek lisansta hocamızın bu bilgilendirmesinden sonra yüksek lisans tezimi bir yazma üzerinde çalışmaya karar verdim. Ve bu çerçevede Ebu İshak Es-Salebi isimli bir müfessirin El-Keşf vel Beyan adlı eseri o sıralarda henüz matbu değildi. O eserinin bir suresini hem ilim dünyasına kazandırmak, eserin temel özelliklerini anlatmak, El-Keşf vel Beyan isimli eserin özelliklerini ilim dünyasıyla buluşturma adına böyle bir adım attım. O çerçevede İstanbul Süleymaniye Kütüphanesi'nde, Beyazıt Kütüphanesi'nde, Topkapı Sarayı Kütüphanesi'nde çok çalışmalarım oldu. Söz konusu eserlerin dünya üzerindeki farklı nüshalarını tespit etmek ve onları mukayese etmenin imkanım oldu. Ve böylece ben yazma eserlerle gerçekten tanıştım bu çerçevede. Bir yazma eser, nadir eserlerin öncelikle elinize aldığınızda eserin kapağından başlayarak kime ait olduğu, eserin istinsah tarihi, hangi tarihte çoğaltıldığı, istinsah edildiği, kaleme alındığı, müstensihin yani o eseri istinsah eden insanın kim olduğu, eserin konusu, dili, tezhibi yani süsleme söz konusu, hangi kütüphanede bulunduğu, hangi koleksiyonda bulunduğu ve eserinin dili gibi temel cilt sayısı, ölçüleri, satırları, sütunları, varak sayısına varıncaya kadar eserin temel özellikleri tespit edilir. Tabii ki bu eserin tespiti sırasında bazen istediğiniz esere ulaşamayabilirsiniz. Özellikle o süreçlerde bizim en çok karşılaştığımız zorluklardan bir tanesi eserin elde edilmesiydi. Yani bugünkü gibi hani pek çok kütüphanemiz, pek çok kütüphaneye gittiğinizde mevcut eserlerin dijitalleştirilmesinden hareketle eseri elde edebiliyorsunuz. Ama o süreçte bizim o eserleri elde etmemiz gerçekten yaşadığımız zorluklardan bir tanesi de. O zamanlarda mikrofilmler vardı. Mikrofilmler vasıtasıyla bu eserleri tespit ettik. Zaman alabiliyordu, süreç alabiliyordu. Yahut Bir eserin herhangi bir kütüphanede bir nüshası vardır ama önemli olan o eserle alakalı en eski nüshaya ulaşabilmektir. Yani eserin en eski nüshasının nerede olduğunu tespit etmek belki bu çerçevede yaşanan zorluklardan birisidir diye düşünüyorum. Ama o dönemde, o süreçte hem Süleymaniye Kütüphanesi'nden elde ettiğimiz eserlerde, hem Beyazıt Kütüphanesi'nden hem Topkapı Sarayı'ndan elde ettiğimiz kütüphanede o süreçteki idareciler gerçekten bize çok büyük kolaylıklar sağladılar ve eserin mikrofilmlerini o çerçevede bize teslim etmişlerdi.